Neredesin?
Hepsini kurtardın mı anneciğim? Aferin sana, kurtar kurtar hepsini kurtar. Çok güzel kurtardın ya. Yavaş, tekrar düşmesinler. Tekrar düşmesinler. Bir şey olmamış öyle değil mi? Atına da arabalarına.
Bir şey olmamış.
Atın mı onları kurtarıyor? Ay çok güzel. Aa, hiçbir şey olmadı öyle değil mi? Dikkat et, kaza yapmasınlar tekrar. Bak Yunus Ali ne geldi? Bak aslanların, kaplanların geldi. <gasps> Senin atını yiyebilir mi?
Ne bileyim.
Dikkat, dikkat et, dikkat et. Ka- atına söyle kaçsın, kaçsın.
Dedi aa.
Kaç, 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 yemesin, yemesin.
Aa. Aa.
Aslanlar atları yiyor öyle değil mi anneciğim? Ama atlar, atlar tek başına nasıl yapacak kendini? <gasps> Ana, ana, ana. Söyle kaç, söyle kaç, konuş onlarla, konuş.
Dedi bu duramaz. Ha!
Arkadaşları yok mu? Senin atın arkadaşları yok mu? Onları çağırsın da kurtları onları dövsünler.
Arkadaşlar.
Kaplanı mı yakalayacaklar? Aa, ne oldu ya?
Oo.
Ay. Senin atın çok güçlüymüş ya.
Ben çok üzülüyorum. Anne.
Niye anneciğim?
Ah.
Aa.
Kaçıyorlar.
Kaçın, kaçın, kaçın.
Aa.
Kaçın, kaçın. At sizi yakalayacak, at sizi öldürecek. Kaçın, kaçın. Kaçtı, kaçtı. Diğeri de, diğeri de. Aa. Aa, kaçın, kaçın.
Aa.
At çok güçlü çıktı ya.
Aa.
Aslanlar, kaplanlar bile attan kaçtı.
Ha ha. Da
Sen mi kazandın ya? As aslanlar kaçtı mı? At mı kazandı?
Evet.
Oo, senin atın çok güçlü ya. Sen de öyle güçlü müsün?
Ama
Gücünü göster bakayım.
ben çok mutluyum.
Oo, <laughs> kasların he.
Ben çok mutluyum.
<laughs> Kas mı yapıyorsun sen?
Ben çok mutluyum.
Yani benim oğlum çok güçlü. Hepsi yemeğini yesin, sağlıklı sağlıklı sütünü içsin, çok güçlü olur. Öyle değil mi?
Evet.
Yani.
Güzel.
Nasıl oyun istiyorsun acaba oynamayı?
Oraya gidiyorum.
Sen hayvanları mı oynayacaksın hepsini? Ben de seninle oynayayım. Tamam anneciğim.